Deprem bölgesine herkese merhaba. Burada bulunmamızın amacı 2 Mayıs Dünya Astım Günü. Deprem felaketiyle birlikte solunum hastalıkları daha ön plana çıkmaktadır. Farkındalığı arttırmak adına Dünya Sağlık Örgütü 400 milyondan fazla insanın astım olduğunu ve yılda 400 binden fazla ölümün astıma bağlı olduğunu bildirmektedir. Astım nasıl bir hastalık? Astım bir nevi bir nefes darlığıdır ya da öksürüktür. Bu nefes darlığı enfeksiyöz nedenlere bağlı olmayan bir iltihaba bağlı görülür. Astım aynı zamanda hırıltı, hışıltı ya da ıslık sesi şeklinde kendini belli edebilir. Öksürükle seyredebilir ya da göz yaşarması, burun akıntısı, burun kaşıntısı, damaklarda kaşıntı ve yanma hissiyle birlikte de kendini sunabilir. Alerjik yakınmalardan bahsediyorum. Astımın tedavisi aslında yoktur. Ancak kontrol edilmesi durumunda hasta olanlar, astım hastası olan insanlar diğer bireylerden farklı değillerdir. Dolayısıyla astımın kontrol altında olması gerekmektedir. Depreme bağlı özellikle gördüğünüz üzere yıkılan binaların gerek molozların taşınması, ayıklanması ya da depolanması esnasında astımı olanların kontrol dışına çıkma ihtimali vardır. O yüzden doktorla iletişim halinde olmak gerekir. Fakat astım şikayeti olmayan ancak böyle ortamlarda özellikle bu işlerde çalışan kişiler ya da o bölgenin güvenliğini sağlayan güvenlik güçlerinde ve oraya yakın yaşayan gerek çadır ya da gerek toplumlarda ya da insanlarda astım benzeri semptomlar ortaya çıkabilir. Mutlaka bunun kontrolü ve takipleri için doktorunuza başvurmanızda fayda var. Tedavi nasıldır? Aslında ilaç söylenmekle birlikte halk arasında buna fıs fıs şeklinde niteleme söz konusudur. Ve o ilaçların bağımlılık yapmadığının altını çizmek isterim. Daha çok ağızda yara ve ses kısıklığı yapabildiğini biliyoruz. Bunu engellemek adına mutlaka kullanımdan sonra ağız çalkalama ve dökülmesi ya da diş fırçalama şeklinde, gargara yapma şeklinde çeşitli önerilerle bu şikayetleri en aza, bu yan etkileri en aza indirebiliyoruz.
Size deprem bölgesinden seslenmeye çalıştım. Astım bu bölge için ciddi bir tehdit. Lütfen kendi önlemlerinizi alın. Aynı zamanda yıkım ekiplerinin daha fazla dikkat etmesi, o bölgenin güvenliği sağlayan güvenlik güçlerinin daha fazla dikkat etmesi, bunun yanında da toplumsal önlemlerin, hava kirliliğinin düzeylerinin, gerek partiküler parçacıklar dediğimiz hava kirliliği düzeylerinin de ölçülüp düzenli olarak bilim insanlarıyla paylaşılması ve ona göre önlem alınmasını önermekteyiz.